Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir konudan bahsetmek istiyorum. Eminim hepinizin ilgisini çekeceği bir konu. Bugün günlerden bahsedeceğim. Günlerin özelliklerinden ve hangi gün hangi özelliği, hangi renge sahip olduğundan ve kendi haftanızı nasıl kullanabilirsiniz, yani günleri nasıl kullanabilirsiniz, bunlardan bahsedeceğim. Hemen başlayayım çok uzatmadan. Şimdi pazartesi gününden başlıyorum arkadaşlar. Pazartesi günü Monday'den geliyor, yani Moon Day. Ay günü olduğu için birazcık daha değişken bir ruh halinde olabiliriz. Pazartesi günleri gümüş renklerini ve beyaz renklerini giyebilirsiniz. Ay renkleri olduğu için bunlar. O günün enerjisini daha yoğun, daha güzel bir şekilde, daha enerjik hissedebilirsiniz aslında. Bugün daha değişken bir ruh halinde olabiliriz ama yine de haftanın başlangıcı olduğu için, yani bir konuda, yani bir işi başlatmak için uygun bir gündür. Sadece kritik kararlar almak için uygun bir gün değil. O yüzden kritik kararlar alacaksanız bugün bekleyebilirsiniz. Yapabileceğiniz aktiviteler: meditasyon yapmak, kişisel gelişim, temizlik. Ya bunlar için çok uygun bir gün. Özellikle temizlik için çok uygun bir gün. Ve diğer burçlara oranla Yengeç burcunun bir tık daha uğurlu günlerinden bir tanesi. Hemen salı gününe geçiyorum. Salı günleri Mars günüdür. Mars'ın rengi kırmızıdır. Yani salı günleri kırmızı giyerek o enerjiyi hissedebilirsiniz. Mars'ın özelliği nedir? Mars üretkenliktir, cesarettir, kararlılıktır. O yüzden bir işi bitiremediyseniz, yani yarım kalan işleriniz varsa, yeni bir işe başlayacaksanız veya yeni bir işe girişecekseniz, çok acele halletmeniz gereken bir işleriniz varsa salı gününe bunu bırak, erteleyebilirsiniz, bırakabilirsiniz. Bu açıdan çok yararlı olacaktır sizin için. Bu yüzden zorlandığınız işleri, girişmek istediğiniz işleri salı gününe bırakabilirsiniz. Aynı zamanda yapabileceğiniz aktiviteler kariyer planlaması, egzersiz, spor, yoga, çünkü aynı zamanda Mars hareketliliği ifade eder ve yeni bir şeye başlamak. E, astrolojiye göre e, Koç burcunun ve Akrep burcunun bir tık daha e, uğurlu günlerinden bir tanesi. O yüzden Koç ve Akrep burçları bugünlerde girişimler e, yapıp daha uygun, daha böyle şanslı sonuçlar elde edebilirsiniz. Çarşamba gününe gelelim. Çarşamba günü Merkür günüdür arkadaşlar. Çarşamba günü yeşil giyebilirsiniz. İletişim günüdür aynı zamanda çarşamba günü. Yani iletişim kurmak, kendini ifade etmek, farkında olmak, yani iletişim için çok uygun bir gün. Bugün yapabileceğiniz aktiviteler aynı zamanda dediğim gibi yeşil giyebilirsiniz ve yapabileceğiniz aktiviteler mailler atma, telefon açma, böyle önemli görüşeceğiniz insanlar varsa, mesela bir işe başvurdunuz, o kişiyle görüşeceksiniz ya da önemli bir hocanızla, sizin için önemli olan bir hocanızla bir görüşme yapacaksanız o günü yine değerlendirebilirsiniz. Bunun için çok uygundur ve iletişime dair herhangi bir girişiminiz, bir işiniz varsa yine o gün hani yazı yazmak olabilir, video çekmek olabilir. Yine o günü kullanabilirsiniz. Ve astrolojiye göre İkizler Burcu'nun ve Başak Burcu'nun bir tık daha şanslı günlerinden bir tanesidir bugün.
Perşembe gününe gelecek olursak, Perşembe günü Jüpiter'in Jüpiter'in günüdür ve Jüpiter'in rengi sarıdır. Yani o gün sarı renklerini, turuncu renklerini giyerek daha çok sarı rengini tercih edebilirsiniz ama turuncu rengi de olabilir. Ve bolluk bereketin günüdür Perşembe günü aynı zamanda. Yani en üretken ve en yaratıcı iş gününü ifade eder. Jüpiter bolluk ve bereketi ifade eder. O gün sarı giyerek ve aynı zamanda böyle e, gelişmek istediğiniz, büyümek istediğiniz konular varsa o konularda girişimlerde bulunabilirsiniz. E, yeni iş bağlantıları aynı zamanda bolluk bereket olduğu için Jüpiter, yani e, finansal bir yatırım yapacaksanız, para toplayacaksanız, yeni bir işe girişecekseniz, iş bağlantıları yapacaksanız, uzun vadeli yani uzun vadeli işler için uygun bir gündür. Astrolojiye göre de yay ve balık burçlarının bir tık daha şanslı günlerinden bir tanesidir. O günlerde iş girişimlerinde, önemli iş girişimlerinde bulunabilirler. Aynı zamanda sarı rengi giyebilirler. Yani herkes için bunu söylüyorum tabii. Sarı rengi Perşembe günü rengi olduğu için. Ve Cuma gününe geçiyorum. Cuma günü Venüs gezegeninin günüdür. Cuma günü böyle krem renkleri ya da pastel renkler giyebilirsiniz o günün enerjisini açığa çıkarmak için. Haftanın son günü, son çalışma günüdür ve aynı zamanda e, biliyorsunuz Venüs gezegeni olduğu için Cuma günü aslında aşk günü, romantizm günü, arkadaşlarla, aile, aileyle, sevdiklerimizle daha çok vakit geçirme günüdür. Yani bu günleri böyle bir şeyler paylaşarak, sevdikleriniz, Cuma gününü özellikle sevdiklerinizle böyle özel şeyler paylaşarak, sevdiklerinizle vakit geçirerek değerlendirebilirsiniz. Aynı zamanda e, güzellik için, bakım için, yani her türlü bakım işleriniz, güzellikle ilgili işleriniz varsa bugünü alabilirsiniz. Çünkü daha yararlı, daha güzel sonuçlar elde edersiniz. Ve Cuma günü Boğa burçlarının bir tık daha şanslı günlerinden bir tanesidir. Ve e, cumartesi gününe gelecek olursak, cumartesi Satürn'ün günüdür. Cumartesi böyle her ne kadar tatil günü gibi gözükse de birazcık daha zorlu günlerden bir tanesidir. Ve e, cumartesi gününün mottosu yine her ne kadar tatil e, olarak görsek de çalış ve karşılığını al mottosudur. O gün mesela e, herhangi bir işimiz yoksa veya çalışmayacaksak e, diğer haftanın, yani bir sonraki haftanın değerlendirmesini ve programını yapabiliriz. Bunun için de çok uygun olabilir. Ya da çalışacaksak da e, çok e, güzel sonuçlar elde edece- elde edebileceğimiz bir gün olabilir. E, Cumartesi gününün renkleri koyu lacivert ve siyah renkleridir. Yani cumartesi günleri koyu lacivert renkleri, lacivert veya siyah renklerini giyebilirsiniz. Daha kendinizi enerjik, daha daha çok o günün enerjisini hissedebilirsiniz. Oğlak ve Kova burçlarının bir tık daha şanslı günlerinden bir tanesidir. Ve son olarak Pazar gününe geçiyorum. Pazar günleri aslında e, Sunday'den geldiği için aslında güneşin günüdür. Ve güneşin sembolik anlamı hazırlıktır. E, hayatın devamlılığıdır. O gün tabii ki böyle dinlenmeye, e, yine böyle sevdiklerinizle bir şeyler paylaşmaya, e, vakit geçirmeye, daha çok kendinize vakit ayırmaya da e, zaman harcayabilirsiniz. Kendinize vakit ayırabilirsiniz. Böyle birazcık daha sakinleşebilirsiniz. Ama güneşin günü olduğu için böyle yeni şeyler keşfetmek, aynı zamanda Sunday olduğu için de e, bir de e, Farsça'da pazar, bazar, bazardan geliyor. Yani çarşıdan. Birazcık daha böyle insanlarla iletişime girmek, e, paylaşmak, gezmek, yeni yerler keşfetmek, alışverişe çıkmak. Bugünler için aslında, ya daha doğrusu bugün için böyle faaliyetler çok uygun. E, bu faaliyetler için pazar gününü değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. E, ve üretim işlerini de yapabilirsiniz. Aynı zamanda e, pazar günleri turuncu renklerini giyebilirsiniz. Güneşin rengi olduğu için turuncu renklerini daha yoğun giyebilirsiniz. Kendinizi daha enerjik hissedersiniz. Ee, arkadaşlar bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.